Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 2 Ekim 2024 tarihinde Borsa İstanbul AŞ'de seans bitince saat 18.33'te pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Özet bilgi arkadaşlar, pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Toplam 3 tane hisseye tedbir geldi. Bir tanesi uçup kaçıp ama adı hiç duyulmamış bir hisse arkadaşlar. Aslında adı değişti, ondan duymadınız. Şimdi baktığımız zaman ilk hissemiz arkadaşlar, daha doğrusu ilk iki hissemiz İsfaş ve Viking hisseleri. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir kapsamında 3 Ekim 2024 tarihli işlemlerden 1 Kasım 2024 tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir. Ne hangi hisseler arkadaşlar? İsfaş ve Viking hisseleri. Gelelim 3. hissemize. Esas burada biraz ilginç bir haber var. Aslında ilginç derken şöyle, adını daha önce çoğu insan duymamıştır ama hemen okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Lidya Yeşil Enerji arkadaşlar. Bakın, Lidya Yeşil Enerji payları 3 Ekim 2024 tarihinden 1 Kasım 2024 tarihi işlemlere kadar kredili işlem yasağı ve brüt takas tedbiri devam ederken emir paket tedbiri de geldi üzerine arkadaşlar. Peki arkadaş bu hisse ne ki daha bismillah bir sürü tedbir almış diyorsunuz. Bu hissenin eski ismi arkadaşlar Tetemat Gıda diye geçiyordu. TETMT diye yazıyordu, hatırlarsınız belki. Kuru maddeler falan satıyordu işte, bir ara öyle bir şeyler satıyordu. Tetemat Gıda'nın ismi arkadaşlar Lidya Yeşil Enerji. Kodu da LYDYE arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da bugün zaten tavan yapmıştı. Bu tedbir de büyük ihtimalle bundan geldi. Dün de olmuştu. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.